Evet, öncelikle takımımı tebrik ediyorum. Kulübümü tebrik ediyorum. Rakip futbolcuları da tebrik ediyorum. Iğdır Sporlu kardeşlerimizle iyi bir mücadele oldu. Evet, ilk yarıyı lider bitirdik. Yani liderlikle alakalı söylenecek çok şey var tabii ki ama aslında bu liderlik kolay gelmedi dostlar. Bu liderliğin altında çok büyük bir özveri var, çok büyük bir fedakarlık var, çok büyük bir birliktelik var. Tesiste çalışan, dışarıda kulübümüze destek olan, gönüllü olarak takımımızın iyi olmasını sağlayan tüm yöneticiler, istişare grubu, başkanımız, yani bütün personel dahil, futbolcularımız dahil gerçekten bir takdiri hak ediyorlar. Güzel bir galibiyet oldu, güzel bir maç oldu. Penaltılarda ilk defa iki tane kaçırdık bir maçta, o da ilginç oldu ama sonuçta net bir galibiyet, net pozisyonlar, tempolu bir oyun ve buraya full dolduran, stadımıza gelen ve son dakikaya kadar bizi destekleyen taraftarlarımızı mutlu etmek bizi çok sevindirdi. Televizyonların başında bizle hop oturan, hop kalkan, bizle sevilen, bizle üzülen herkese gelsin bu galibiyet. Ama tabii ki bu lig maratonu 90 dakikalık bir maç gibi. Şimdi biz ilk 45 dakikayı önde bitirdik. Şimdi önümüzde bir 45 dakika daha var. Bu 45 dakikaya her şekilde en iyi şekilde hazırlanacağız. Biz bu ligin en iyi takımıyız. En özverili takımıyız. İçeride dışarıda taraftar olarak en sevgi dolu kulübüyüz, takımıyız. Her yerde destekleniyoruz. O yüzden bu insanlara layık olmak için çalışıyoruz. İlk yarıyı lider bitirdik. Şimdi ikinci yarıyı lider bitirmek için her şeyi yapacağız. O yüzden herkesi tebrik ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Ama devam edeceğiz, gelişeceğiz, çalışacağız.